İsmihan Sultan! Haydi! Çık karşıma.
Bala Hatun. Demek geldin. Pek bir sabırsızsın.
Geldim. İşte karşındayım. Şimdi babamı bırakasın.
Babanı bırakayım. Elbet onun da vakti gelecek. Bala Hatun, az sabret.
Senin derdin benimle. Ben buradayım. Gayrı bırakasın babamı.
Evet. Benim derdim seninle. Senin yaptıkların gayrı boyunu aştı. Güzel bir dersi hak ettin sen. Askerler! Tutuklayın.
Bırak. Senden ders mi alacağım İsmihan? Sen korkaksın. Tek başına karşıma çıkamayacak kadar acizsin. Sen
Cesaretle aptallığı karıştırırsın. Sen cesur değilsin. Babanı elinde tutan birine teslim oldun. Bu mu cesaret?
cesarete dair hiçbir şey bilmediğin belli. Sevgiye, sadakate de. Ama bunları öğrenemeden gebereceksin İsmihan.
Sus!
Bala Hatun. Çiçek.
Sen bana oyun etmeye kalktın. Sen benim olana el koydun. Bunun cezasız kalacağını mı sandın?
Sen de bizim aramıza nifak sokabileceğini sandın. Ama yanıldın. Biz senin şeytani oyunlarına gelmeyiz. Şimdi sen.
Bala! İsmihan! Çık hele dışarı!
Osman.
Bala! Bala! İsmihan! Yüreğin varsa çık dışarı!
Götürün zindana.
Osman! Bırak! Osman!
Bala!
Bırak! Osman! Bırak! Osman! Osman bırak!
Bala! Çıkın!
Bırak beni!
Nereye?
Bala! İsmihan! Çık hele dışarı! Çıkın!
Osman! İşte anlamamakta ısrar ettiğin hakikat. Sen aşağıdasın, ben yukarıda. Sen mağlupsun, ben galip.
Andolsun ki, andolsun ki buraları senin başına yıkacağım. Oturduğun o zirveyi yerle yeksan edeceğim.
Elimde şeyh baban ve hatunun varken hiçbir şey yapamazsın. Boşuna nefes tüketme.
Son nefesim dahi olsa onları senin elinden alacağım.
Bu çok kolay. Mesud'u bana getirirsen ikisini de serbest bırakırım. Bu kadar.
Ne sığınanı veririm, ne de sevdiklerimi senin yanına koy.
Kendine gel Osman. Güç böyledir işte. El değiştirir. Uçlarda hiçbir hükmün kalmamıştır. Direnmek sadece kan getirir. Teslimiyetse fedakarlık ister.
Baş veririz, can veririz ama asla teslim olmayız. Sen ve ardındakiler bilesiniz ki burayı size mezar eyleyeceğim.
Bu surlara tek bir mancınık getirirsen, şeyhinin de hatununun da boğazını kesen sen olursun. Sana yarın akşama kadar mühlet Osman. Yarın akşama kadar Mesud'u getirmezsen şeyhine de hatununa da iki mezar kaz.
Yalnız Allah'ın dediği olur. Yalnız Allah'ın dediği.